Herkese merhaba. Bugün sizlerle annemle birlikte gelin kaynana labne peynir yapacağız. Hem de en doğalından. Önce sütümüzü güzelce kaynattık ve parmak sıcaklığında aynı yoğurt yaparmış gibi sıcaklığa getirdik. Şu an sütümüz hazır, görüyorsunuz, bol kaymaklı, sarı sarı. Ve annem marketten kendi elleriyle gidip aldı. Süzme bir peynir aldı. Bu peynirle sütümüzü mayalayacağız. Bizim sütümüz iki buçuk litre. iki buçuk litreye yaklaşık üç kaşık peynir koyuyoruz, değil mi anne?
Evet.
Evet, iki buçuk litre süte yaklaşık, şöyle bir göstereyim size de. Şunu bir desek, şunu iki desek üç. Yani süzme peynirin bir kalıbı gibi de, bir buçuk kalıbı gibi de düşünebilirsiniz. Bunu anne buyur sen yap. Hatta şöyle alalım. Birlikte yapalım. En doğalından peynir. Krem peynir.
Evet.
Güzelce karıştırıp bu şekilde kaç saat bekletiyoruz anne?
Beş saat.
on.
Beş saat.
Bu şekilde beş saat özleşmesi için ağzını kapatıp üzerine örtüyor muyuz?
Evet.
Üzerini de örtüp bu şekilde beş saat bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, beş altı saatten sonra peynirimize bakıyoruz. Üzerindeki sarı suyunu görüyorsunuz. Yoğurt gibi, böyle kalıp gibi tutmuş. Yoğunluğunun şöyle iyice göstereyim size. Evde doğal annemin tarifi bir peynir yapıyoruz. Şimdi bu kıvama gelen peynirimizi tekrar ağzını kapatıp dolapta bir gün boyunca bekletiyoruz. Bir gün sonra görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar peynirimiz dolapta bir gün bekledi.
Gördüğünüz üzere taş gibi şöyle yoğunluğunun farkındasınız. Biz bunu beyaz bir tülbentte annemle birlikte süzeceğiz. Anneciğim sen bunun içine boşaltır mısın? Oo, harika görünüyor. Ben de kalanlarını güzelce dibine kadar sıyırayım. Evde krem peynir yapımını sizlerle birlikte yapıyoruz. Şimdi bu da tamam. Beyaz tülbentimizin içerisinde suyunu iyice sırkıtıyoruz. Yaklaşık on on beş dakika.
Dursun içinde dursun.
İçinde evet, yaklaşık on dakika arkadaşlar dinlendiriyoruz. İyice suyunu sırkıtmıyoruz, öyle söyleyeyim. Değil mi anne?
Evet.
Çünkü çok katı olursa çökelek peyniri katılığında olacağı için kıvamı yakalayamayabiliriz. Biraz cıvık kalması gerekli. Şimdi yavaşça alalım mı anne? Alıyoruz ve süzgeçte de kaç dakika bekletelim?
on beş, yirmi dakika
Bir on on beş dakika da bu şekilde iyice suyunu süzdürmeden bekletelim.
bekledim.
Çözülmemesi. Şöyle dikkat edelim. Akıyor zaten.
Bu en aşağı yirmi.
Görüyorsunuz suyunu nasıl akıyor. Şöyle onu da gösterelim. Bir şov yapalım. Peynir şovu. Buradan da çıkmış gibi ama çok önemli değil.
Çıksın çıksın.
Şuradan kıvamını da gösterelim.
Bu en aşağı yirmi dakika durdu daha.
on beş yirmi dakikaymış. Uzmanı böyle söylüyor. on beş yirmi dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, şimdi arkadaşlar on beş yirmi dakika kadar peynirimiz süzüldü. Görüyorsunuz artık suyu akmıyor. Ve sarı suyunu da şöyle göstereyim. Bu sarı suyuyla çok güzel ekmekler, bazlamalar yapabilirsiniz. Çok değerli bir su, çok vitaminli. Boşuna sakın dökmeyin.
Şimdi birlikte açalım. Oo, nefis görünüyor. Harika bir krem peynir olmuş bence. Bunu borcamıza aktaralım. Şöyle düzeltelim. İsterseniz bunu sonra tekrar küçük kaplara da koyup küçük kavanozlara yemesi daha pratik olsun ve bozulmasın. Biz şu an çok kalabalık olacağımız için bize anca bir hafta yeter diye koymuyoruz.
Ve
Tadına da bakacağız tabii ki. Değil mi anne? O kadar emeğini çektik. Yemeyelim mi yani?
ışıkları da
Hmm. on numara beş yıldız. Muhakkak yapın, deneyin. Çok lezzetli. Ve çocuklar için harika bir kahvaltılık, ara öğün olarak çok güzel.
kahvaltı. Ballı.
Kanalımızı desteklemeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.
Afiyetle yiyin.
Afiyetle yiyin.